Kösem Sultan kimdir? Asıl adı Anastasya. bin altı yüzlü yılların başında Bosna'dan İstanbul'a getirildi. Henüz bir cariyeyken güzelliği ve zekasıyla öne çıktı. Sarayda ona ilk başta Mahpeyker adını verdiler. Daha sonra Kösem adını aldı. Çünkü herkes onu çok sevmişti. Birinci Ahmet'in gözdesi oldu. Daha sonra nikahla evlendi. Bu onun sadece bir eş değil, devletin içindeki gerçek bir güç olmasının başlangıcıydı. Ama asıl kudreti eşinin ölümünden sonra başladı. İki oğlu padişah oldu. Dördüncü Murat ve Sultan İbrahim. Torunu dördüncü Mehmet tahta geçtiğinde bile devleti perde arkasından o yönetti. Sarayda, divanda, hatta dış siyasette bile sözü geçti. Tarihte Kadınlar Saltanatı dönemini yazdı. Ancak bu güç düşmanlarını da beraberinde getirdi. Entrikalar, ihanetler, güç savaşları derken sonunda gelini Turhan Sultan tarafından boğdurularak öldürüldü. Ölümünden hemen önce bile devlet meseleleriyle ilgileniyordu. Kösem Sultan sadece bir valide değil, Osmanlı'nın en stratejik, en zeki ve en etkili kadın figürüdür. Tarihin sırları burada anlatılıyor. Devamı için takip etmeyi ve beğenmeyi unutma.